Aleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. yirmi iki binliğimiz geldi, iyi seyirler. <clears throat> Bekleyin arkadaşlar, şöyle biraz uzaklaştırayım. Güzel çıksın. Trenimizi çekeceğim. Sabah treni arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın. Gidiyor arkadaşlar yirmi iki binliğimiz. Şefim hayırlı yollar, kolay gelsin, Allah'a emanet olun şefim, hayırlı yollar. Görüşürüz şefim, veda için hayırlı yollar. Hayırlı yolculuklar şefim. Ha, akşam görüşürüz. Tren çıktı. Yine sağ sona. Gitti arkadaşlar. Sabah treni efsaneydi. Hayırlısı hakikaten. Hakikaten. Bay bay, mükemmel bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşürüz.